Selam. Ben psikolojik danışman Serhat Ayşen. Geçenlerde bir konu duydum. İnsanların kendi arasında bir iletişim halindeyken duyduğum ve şaşıp kaldığım cümlelerden biriydi aslında. Bana katlanmaya alışacaksın diye bir cümle geldi. Bu aslında bir insanın toksik olarak bir insana hükmetmesi anlamına gelen ve hayatını birazcık daha sömürecek yaklaşımlardan biridir. İkili ilişkilerde tek taraflı hükmetmek ya da birinin illaki saygı duyması gereken bir durum yoktur. İlişkilerin saygı ve ikili iletişim içerisinde doğru bir biçimde adım atması gerekir ki biz daha sağlıklı, daha mutlu ve hayallerimizde yaşadığımız dünyaya ait olalım. Bunu yapabilmek için de bir insanın sadece dış görünüşüne değil, hayatımızı alabileceğimiz en yakın yaklaşımları üzerine çekmemiz gerekir. Böylelikle ilişkilerimiz daha sağlıklı, daha mutlu, daha ileriye dönük olabilir. İnsanları toksiklikten kurtarabilmek için ilişkilerde yeri geldiği zaman hayır demeyi ve bu hayıra karşı tepkilerin neler olabileceğini ölçmemiz gerekiyor. Çünkü sohbet etmek insanları mutlu eden bir durumdur. Sadece tavır ve davranışlarına ya da dış görünüşe göre değerlendirmek hayatımızda aslında yapabileceğimiz büyük hatalardan biridir. Bundan dolayı partner seçerken insanların yaklaşımlarını değerlendirmek çok önemli bir durumdur aslında. Bundan dolayı hayatımızda görebileceğimiz insanları mutlu bir biçimde yaşamamızı sağlayacaksa aslında partnerlerimizi seçme aşamasında neyin ne olacağını değerlendirmemiz gerekiyor. Bundan dolayı da toksik insanlardan uzak kalabilmek aslında sizin ruh sağlığınızı daha iyi etkileyecektir. Bundan dolayı aslında duruma baktığımızda ilişkilerde insanların yaklaşımları şu an daha doyumsuzluğa geliyor. Ve bu doyumsuzluktan dolayı aslında insanlar daha fazla toksikleşmeye başladı. Bundan dolayı da hayatımız çok mutlu geçmiyor. İnsanlar artık mutlu ilişkiyi ararken sadece karşı taraftan sevilmeyi bekleyerek hareket ediyor. Kendini sevmesi gerektiğini unuttular. Bu da insanları daha çok toksik hale getirmeye başladı. Bu da ilişkileri çok sağlıklı hale getirmiyor. Baktığınız zaman en uzun süren ilişkiler, danışanlarımdan da gelenlere baktığımızda ortalama altı yedi ay gibi bir şey sürüyor. Bunun da üç dört ayı idare etmekle geçiyor. İdare etmek yerine hayatı yaşayıp karşılıklı anlaşabileceğimiz şeylerin neler olduğunu görmemiz lazım aslında. Biz bunları es geçip sadece canımızın istediği şeyleri yaparak bir ilişkiyi devam ettirmeye çalışıyoruz. Farklı bakış açıları olabilir. Farklı bakış açısı dediğimiz olay aslında karşılıklı anlaşma ve orta yolu bulmayla daha sağlıklı yollara da geçebilir. Çünkü bambaşka iki hayat var. Bu hayatı birleştirmeye çalışıyoruz. Ve birleştirdiğimiz her hayatın içerisinden mutluluk çıkacak diye bir kural yok. Ve sizin de bu ilişkiyi devam ettireceksiniz diye bir kuralımız yok.
İnsanlar anlaşamadıkları yerde bırakıp daha güzel yollara geçebilirler. Belki de tek başına yaşamak onun için daha güzeldir. Bilemezsiniz. Bundan dolayı araştırmalara, insanları incelemeye, insan ruhundan anlamaya daha yakın seçenekler sunmamız gerekiyor kendimiz için. İlişki tamam çift taraflı olabilir ama kendimiz için de yaşadığımız bir nokta var. Bu noktayı unutmadan karşı tarafın da sınırlarına saygı göstererek adım atmamız gerekiyor aslında. İlişkiler hakkında toksiklikten kurtulmak için ufak tefek kısa yollar sunmak istedim size. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.